Evet. Kıymetli dostlar, My Life Psikolojik Danışmanlığın penceresindeyiz. Görüyorsunuz, martılar bile bizden danışmanlık, psikolojik destek, çift terapisi ve koçluk almaya başladılar bile. Hepinize sevgiler, selamlar olsun. Görüyorsunuz Boğaz'daki manzaramızı. 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız Psikolojik Danışmanlık Merkezi ve Koçluk Merkezi'nden hepinize İstanbul Boğazı'ndan sevgiler, selamlar olsun. Görüyorsunuz önümüzde birinci köprü başlıyor. İkinci, üçüncü köprüden bıktım bu hayattan deyip atlamadan önce mutlaka bir gelin, çayımızı kahvemizi için. Hepinizi bekliyoruz.